Herkese merhabalar. Bugün sizlere elimde bulunan farmasi ürünlerini kullanarak bu gördüğünüz makyajı yapmaya karar verdim. Blogger buluşmamızda Ezgi'nin düzenlediği Makyajı Yeni Başlayan Kız blogger buluşmasında bize farmasi ürünleri hediye edildi. Çok da güzel hediyeler bunlar. Yani gördüğünüz makyajı yapabilecek kadar fazla ürün vardı. Ben de dedim ki neden bir video çekmeyeyim? Hem ben de ürünleri ilk kez kullanmış olurum, deneyimlemiş olurum. Sizinle birlikte nasıl olduğuna birlikte bakarız diye düşündüm. Merak ediyorsanız nasıl olduğunu izlemeye devam edin. Evet, şimdi ilk olarak göz bazımı sürdüm. Kaşlarımı doldurdum. Şimdi elimizde neler var başlayalım. Bir tane gözaltı BB kremi var. Bunu göz altlarıma süreceğim ilk olarak. Çok şey olmasın göz altlarım. Tamam, şimdilik bu yeter. Sonra şimdi şu aşamayı da yapalım. Geçiş rengi olarak yine bir kahverengi kullanalım crease bölgemize. Tamam, şimdi şu far paletine geçelim. Yeşil tonlarında, bugün yani yeşil tonlarında bir <laughs> makyaj yapacağız demek oluyor. Şu açık renkle, şu iki açık rengi kullanayım diyorum. Çünkü diğer renklerle şu iki renkle sanki o renklere benzer renklerle makyajlarım vardı gibi birazcık değişik olsun. Şu alttaki açık rengi alıyorum. Tüm göz kapağıma uygulayacağım onu. Uyguladım. Şimdi şu açık yeşili. Bu far paletinin swatchlarını da bloguma koyayım ki hani belki göremiyorsunuzdur şu an tam ne renk olduklarını. Tam olarak görün, neyi kullandığımı bilin diye. O açık yeşili de şöyle belki görebiliyorsunuzdur. Göz kapağımın yarısına, ikinci yarısına sürüyorum şöyle. Şimdi dış kenarları birazcık koyulaştırmak istiyorum. Fakat buradaki yeşilleri kullanmayacağım bunun için. O çok fazla olur diye düşünüyorum. Yine kendimden bir kendi Kendi makyaj koleksiyonumdan bir mat kahverengi farla gölgelendirme yapacağım. Şöyle ucu ince bir fırça alıyorum her zamanki gibi. Hangisini kullansam? Şu Wet n Wild'ın kaş kitindeki şu kahverengi çok pigmentli bir kahverengi. Onu kullanmayı deneyeceğim bu sefer. Eğer beğenirsem benim bundan sonraki pigmentli kahverengi farım bu olabilir. Tamam. Göz farı kısmım üst tarafı en azından tamamlamış oldu. Şu şekilde. Şimdi eyeliner'a geçebiliriz. Eyeliner içinde likit eyelinerları varmış. 1 numara Deep Look Eyeliner diye geçiyor. Şöyle bildiğiniz fırça yapısı var. Fırçalı yani. Benim sevdiğim gibi. Fırçası biraz sert gibi sanki. Bir defa deneyeceğim bunu. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ilk izlenim olarak şunu söyleyebilirim. İlk katta tam rengini vermiyor. Hani simsiyah değil yani. İkinci katta simsiyah oluyor. Tamam, eyeliner'ımı da çektim. Eyeliner dediğim gibi iki katta falan tam simsiyah bir eyeliner oluyor. Onu bilerek hareket edin. Şimdi göz altlarımı yapayım. Göz altlarıma da şu yeşili süreceğim. Hafif. Sonra da şu Wet n Wild kaş kitinden kullandım. Şu en koyu kahverengiyi gözlerimin dış kenarlarına kullanacağım. Bakın kaş kiti illa kaşınızda kullanmanıza gerek yok. Bunu çok güzel far olarak da kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim far olarak.
En merak ettiğim ürüne geldik. BB krem. <laughs> Çok merak ediyorum. Hadi hiç açmadım, hiç kullanmadım. Bu videoda sizinle denemek istedim. Birazcık çalkalayayım dedim. Sanki sıvı bir yapısı var çok. Şimdi bakalım nasılsın? Evet. Çok sıvı bir yapısı yokmuş. Sanki. Bakayım. İyi. Orta kıvamda tam. Ne çok koyu ne çok sıvı. Bakalım. Falan gelmedi değil mi? Şimdi. Ay, İnşallah koyu değildir. <laughs> Ben şeyi fark edemiyorum. Boynumla yüzüm arasında fark var mı? Bazen sanki fark edememişim gibi geliyor. Dur büyük bir aynayla bakayım. <laughs> İyi gibi görünüyor ya. Şimdi BB kremle ilgili yorumlarıma gelelim. Kapatıcılığını sevdim. Yapısı da çok güzel. Ben bu BB kreme bayıldım. Bayıldım. Çok güzel bir BB krem. Gerçekten. Harika. Yapısı sanki böyle pudralı bir yapısı var gibi ama kesinlikle kuru değil. Cildinizdeki o nemini hissedebiliyorsunuz. Bayıldım. Ay çok mutlu oldum. <laughs> Tamam, şimdi kirpiklerime birazcık rimel süreyim. Rimeli de yine Farmasi'den şu rimeli. Advanced Styling Mascara diyor. Evet. Şöyle bakalım. Ucu benim sevdiğim gibi böyle plastik ince uçlu böyle. Yine bu logo koyacağım <laughs> sanırım bunu. Şimdi kapatıcı olarak da kendi kapatıcımı kullanacağım. Çünkü BB krem yeter geldiğini düşünmüyorum kapatıcılık anlamında gözaltı BB kreminin.
Şimdi rimeli çok sevdim. Benim kirpiklerime uyum sağladı. Dolgunluk verdi, kıvrımını tuttu, tek tek ayırdı falan. Benim için okeydir yani. Sevdim. Ben rimeli severek kullanacağım. BB krem mat bir yapısı olduğunu şu an görüyorum. Mat bir yapısı var fakat kabuk kabuk durmuyor cildinizde. Bu benim için en önemli şey. Çünkü benim cildim, yanaklarım özellikle kuru. Cildim karma ama yanaklarımda sorun oluyor genelde böyle kuru fondötenlerde. Ay inşallah koyu değildir ya. Şu an <laughs> ayırt edemiyorum tam olarak. Sanki biraz koyu gibi ama. Sürmüştüm fakat kaydetmemiş. O yüzden tekrar kaydedeceğim. Yani sürerken <laughs> görmeyeceksiniz maalesef. 09 numaralı şu Farmasi rujunu. Nude bir ruj fakat içinde kahverengilik daha ağır basıyor sanırım. Öyle garip bir ruj. Ama ben yine de sevdim. Üzerine de bu Glam Rouge Liquid Lipstick 06 numarayı, çok güzel bir rengi var. Sürdüm. Bunun yapısı birazcık yoğun fakat yani tam yapış yapış değil, sadece yoğun. Onun dışında gayet güzel. Şimdi ben hangi ürünleri beğendim? Ben en çok BB krem beğendim. Hatta bayıldım. Kapatıcılığı olsun, duruşu olsun çok çok hoşuma gitti. Cildimden koyu değil herhalde. Şu an fark edemiyorum. Neden fark edemediğimi bile bilmiyorum yani. İnsan kendi olunca fark edemiyor sanırım. Her neyse, bunu çok beğendim. Rimeli çok beğendim. Benim kirpiklerime göre diyelim en azından. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.